Biraz da sıcak bir şeyler içelim mi?
Ayol Betüş'ün kafesi de ne kadar güzel bir yermiş değil mi? Çok beğendim.
Buralarda pek bir yere gelmiyoruz ya. İşte bu yüzden dünyada nereyi görsek çok güzel geliyor bize. Bizim oralarda böyle yerler yok ki.
Ne dersin? Biz de gökyüzünde şöyle bir peri kafe açsak mı ha? <laughs> Ay şatolarımıza gidip geleceğimize orada buluşuruz.
Bunlar da kim böyle?
Nereden bileyim ayol?
Burada baş başa kalabileceğimiz bir yere geldik.
Ay Avni'cim vallahi Betüş sakın bu durumu duymasın tamam mı? Vallahi utancımdan ölürüm yoksa sakın ha.
Canım nereden duyacak? Buraya kimse gelmez değil mi?
Ay bu saatte kim gelecek Allah aşkına Avni? Biz burayı saat 12'de kapatıyoruz. Saate baksana 1 oldu.
O zaman tadını çıkaralım.
Ay, ay Avni'cim, ay içerisi de loş vallahi dışarıdan da kimse görmez. Hı? <laughs> Ay Avni ne yapıyorsun? Telefonun var onun içinde.
Olsun, meşgule düştü artık.
Ay Avni yapma gözünü seveyim.
No, beni koşturma.
Ay acelecisin yapma gözünü seveyim ama.
Günaydın taksi.
Ne günaydın ayol. Gece yarısını çoktan geçti. Bir taksi rica edecektim.
Teyzeciğim arabam yok şu an. Müşteriden gelir gelmez gönderirim.
Ayol nereden ben senin teyzen oluyorum? Ayrıca orası taksi durağı değil mi? Taksi durağına telefon edersin, taksi çağırırsın, taksi gelir. Parasıyla değil mi bu?
Maalesef teyzeciğim. Parasıyla değil, sırasıyla. Siz yarım saat sonra arayın, aracım gelmiş olur, o zaman gönderirim.
Bak hala teyzecim diyor. Al taksini başına çal. Hı. Yarım saatmiş. Sihirli güçlerim elimden alınmamış olsaydı ben yarım saatte dünyayı, kainatı dolaşır. Bir de gelir yemek yerdim.
Galaxy Taksi buyurun.
7. sokak 19 numaraya bir taksi rica edecektim.
Tabii teyzeciğim, hemen gönderiyorum.
Ayol bunlar benim gibi ölümsüz bir kadını bile öldürecekler. Teyze diyor. Bunlar ağız birliği mi etti? Her açan teyzeciğim teyzeciğim. Nereden ben sizin teyzeniz oluyorum? Teyzeniz sizin büyük annenizdir. Ay ne terbiyesiz insanlar ayol, ne kaba insanlar. Karınız kim bilir neler çekiyordur sizden.
Asıl senin kocan kim bilir neler çekiyordur senden.
Efendim?
Bir şey yok hanımefendi. Siz telefonu kapatırsanız hemen taksinizi gönderiyorum. Son 66 ile bitiyor plakanın. İyi geceler.
66 mı? Siz delirdiniz mi beyefendi, delirdiniz mi? 66 olur mu, beni lanetleyecek misiniz? Kendimi uçurumdan aşağı atarım daha iyi.
Peki hanımefendi, hangi numaralı taksimizi isterdiniz acaba? Size uygun plakayı söyleyin, hemen göndereyim.
Aa iyi söyleyeyim o zaman. 13 ve toplamı 13 olmayan bir araba olsun. 19 ya da 9'un katları olabilir. Aa, bir dakika, bir dakika. 7 benim uğurlu sayımdır. 7 de olabilir.
Emredersiniz efendim, ne demek? Peki uğurlu harfiniz var mıydı? Hani diyorum elimiz değmişken onu da aradan çıkartalım da tümden içiniz rahat etsin.
Ay çok naziksiniz, olmaz olur mu? Betüş'ün beysi, Taci'nin t'si. Betüş kızım olur, Taci de kocam. Ah ikisini de çok severim.
Hanımefendi, siz aşağıya inin. 5 dakika içinde 34, Betüş'ün B'si, Taci'nin T'si, BT 719 plakalı taksiyi size gönderiyorum. Oldu mu?
Aa, çok naziksiniz. Oldu işte. Başta kötü başladık ama sonunda anlaştık. Bir şey rica edebilir miyim sizden? Acaba şoförüm olarak da siz gelebilir misiniz?
Aman efendim, ne demek? Sizin gibi nadir bulunan bir müşteriye bizzat kendim hizmet etmek isterim. Siz aşağıya inin. 5 dakika sonra özel şoförünüz olarak ben de geliyorum hemen.
Ah çok teşekkür ederim, sağ olun. Ay, insanlarda henüz insanlık ölmemiş.
Çatlak ya. Arıza.
Kadın o kafede çalışıyor galiba.
Az kalsın gözümüzün önünde şey yapacak. Neyse.
Dudu'ya haber verelim de kafeye gitmesin.
Dudu.
Dudu!
Taci, Ben hava almak için biraz bahçeye çıkıyorum, tamam mı?
Efendim? Aa, sen eskiden hep terasa çıkardın Dudu.
Bu sefer canım bahçeye çıkmak istedi. Sence bir sakıncası mı var?
Yok tabii, pardon. Üstüne bir hırka al, üşütme. Ne de olsa sabaha kadar sihirlerin yok, üşütürsün.
İster üşütürüm, ister üşütmem. Aa, ayrıca üşütürsem de sihirlerim yerine gelince kendimi iyileştiririm canım.
Ay özür dilerim, pardon pardon. Ay tabii sen perisin.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İstediğini yaparsın tabii. Allah'ım sen bilirsin, bu kadının sihirlerini alacaklarına sinirlerini alsalar daha iyi.
Duducuğum. Yok. Periliçe sihirli güçlerini geri vermemiş. Bizi duyamıyor.
Ah, bakalım neredeymiş? Aa, garibim. Bak bak bak, taksi bekliyor kafeye gitmek için. Ha. Hadi gel gidelim.
Ah, ne işiniz var sizin burada?
Kafeye aşıklar gelmişti.
Aşıklar mı?
Biz de kaçtık.
Aa, ne aşıkları? Hangi aşıklar? Kim aşıklar? Aa, <laughs> Zeyno ile Avni.
Bir yakalasana sen beni bu arada. Gel.
Betüş'ün yardımcısı ve Betüş'ün komşusu.
Senin cezan hala geçmedi. Kafeye kapıdan girecektin, görünecektin. Biz de seni riske atmamak için buraya geldik.
Cezam sabah bitiyor ama kısmen.
Kısmen?
Ay, uzun hikaye, sonra anlatırım. Uzun lafın kısası bu gece kafede buluşamıyoruz. Yarın sabah buluşacağız değil mi kızlar? Ama bir şey söyleyeyim mi size? Kafeye gitmek için bir taksiyle anlaştım. Benim şoförüm olmak istedi. Çok nazik ve kibar bir şofördü.
Ay sana özel şoförlük mü teklif etti?
Herhalde. <laughs> Telefonda bile cazibeme dayanamadı.
Bravo Dudu, yıllardır aynı Dudu'sun.
<laughs> Hayatım elindeymişken açıver de taksi durağını bir görelim. Eğer o nazik ve kibar şoför yola çıkmadıysa beklesin çıkmasın. Zahmet olacak adamcağıza.
Ya abi ne çakallar var ya.
Abi ne diyorsun? 15 milyonluk memleket. 1000 tane arıza tip var ya vallahi.
Ama hiç de nazik ve kibar görünmüyorlar Dudu.
Aa, benimki o çay içen. Hani şeker attı karıştırıyor ya, o benimki. Diğerleriyle hiç ilgim yok. <laughs>
Abi kadın hakikaten öyle mi dedi ya?
Ya sorma, manyağın tekiydi kadın. Bunamış mı ne? Hala özel şoförlü taksisini bekliyordur. <laughs>
Bekler abi, bekler, daha çok bekler o ya.
Aa, deli mi ne? Söylediği şeylere bakın. Aa, iyi ki sihirli güçlerim yok. Dua et, dua et. Yoksa hepinizi kurbağaya çevirirdim orada ben. İnsanlık kalmamış ki.
Neyse boş ver, takma kafana Dudu. Biz niye yeryüzüne inmiyoruz, gökyüzünde yaşıyoruz zannediyorsun? Ama madem indik yeryüzüne, hadi bir şatona davet et de oturalım, konuşalım.
Yok, şatoya davet edemem. Kocam evde. Hem sonra siz perileri görürse Periliçe'ye ve Perihan'a şikayette bulunur. Ama sizin sihirleriniz var. İsterseniz onu dondurabilirsiniz.
Ben yapamam.
Ben de yapamam.
Peri yasalarına karşı gelemem.
Hah, korkaklar sizi. O zaman saat 8'de kafede buluşuruz.
Çok ehemmiyetli bir şey mi var Dudu? Neden bu kadar ısrar edip duruyorsun?
Canım sabah öğrenirsiniz. Tamam mı?
Peki dünya saatiyle sabah 8'de kafede buluşuyoruz.
Tamam, 8'de. Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum kızlar.
Biz de seni çok seviyoruz.